Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile beraber daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? En çok sevdiğiniz seri ve kanalımın en uzun serisinden biri olan rahatlatıcı videoların bugün yeni bir bölümündeyiz. Bugün arkadaşlar tekrardan rahatlatıcı videolar izleyeceğiz. Arkadaşlar sokağa çıkma yasakları olduğu için böyle yani tepki videoları çekiyorum, kusura bakmayın. Sokağa çıkma yasakları olmasa gideceğim böyle arkadaşlar, yani video için malzemeler alacağım. O yüzden arkadaşlar böyle Brawl Stars ve tepki videoları böyle işte 2-3 hafta gelmeye devam edecek. O yüzden kusura bakmayın. Dediğim gibi arkadaşlar daha çok bu tarz rahatlatıcı videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, YouTube kanalıma abone olmayı ve yandaki zil tuşundan da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi yine o zaman videoya geçelim. Ve arkadaşlar şu anda başladım. Burada elinde bir tane şöyle bir şeyle tahtayı böyle eziyor. Güzel, hakika yani bayağı güzelmiş. Uf, çok iyi. Burada böyle çok değişik bir şey böyle bir kalıbın üstüne döktü. Uf abi, o çekilmesi çok güzel. Aa, bu akımı biliyorum arkadaşlar. Bunu TikTok'ta da çok görüyordum. Abi şöyle bardağın üstünden çekmesi gerçekten çok güzel arkadaşlar. O jelleri. Uf abi çok iyi, siyah. Burada da bir tane abimiz camı temizliyor. Şekilli şukullu bir cam temizliyor. Abi çok iyi. Vay be. Burada taşın etrafını bantladı, boyaları sürdü ve elinde bir şeyle o taşın üstündeki boyalara şekil verdi. Abi çok iyi. Çok iyi yaptı be. Abi o ne ya? Şu anda abi jelatini sök. Of çok iyi. Jelatin sökmek çok güzel arkadaşlar. Oh, bu ne? Oh. Ay. Burada da abi kutuyu abi nasıl bantlıyor? Oha. Çok iyi. Bu da güzel. Bu da of çok güzel. Bu da çok güzel arkadaşlar. Burada da çikolatadan yapılan bir neydi bu? Avokado muydu? Aa, yok neydi? Hindistan ceviziydi galiba. Onu şey yapıyor arkadaşlar. Ama çikolatadan yapmış. Burada halıyı temizliyor abi, çok iyi. Abi ben böyle temizlemeleri şeyleri çok seviyorum arkadaşlar, rahatlatıcı videolarda ya. Abi çok iyi. Of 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 abi. Çok güzel arkadaşlar.
Burada bir Joker resmi var. Şöyle kalemi bir şeyle şey yapıyor arkadaşlar, böyle ufak ufak parçalara ayırıyor ve sonra parmağıyla boyuyor o tozları. Sonra yukarı çektiğinde o çok iyi Joker yaptı. Abi şu boyaların dökülüşü beni öldürecek, çok güzel. Abi çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi çok güzel ya. Çok güzel. Of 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 of. Burada yine bir alı yıkıyorlar. Abi. Arkadaşlar o suyun gidişi çok güzel ya. Gerçekten de o suyun gidişi aşırı güzel. Abi çok güzel ya. Burada limon şeklinde iki tane şekil var. Üstüne kahveyi döküyor. Abi kahve her tarafa döküldü ki. Ne olacak burada? Aa, şıp diye içine düştü. Bu da güzeldi. Abi çikolatalar eridi. Burada elinde bir tane bıçak var. Abi domates mi o? Hadi be. Arkadaşlar domates nasıl kesti? O çok çok ince kesti arkadaşlar. Burada bir tane şeker gibi bir şeyi demirin içine koyuyor ve eritiyor. Wow, bu da güzel. Bu da güzel arkadaşlar. Abi çok güzel oldu bu da. Burada ne yapıyor? Jel gibi bir şey döktü paranın üstüne. Sonra yeşil bir şey döktü. Onu temizledi. Sonra sarı bir şey döktü. Sonra yine o sarı bir şeyi temizliyor. Temizledi. Sonra açık mavi bir şey döktü. Ondan sonra yine yeşil şeyler koydu ve yine böyle şey yaptı, temizledi. Ondan sonra yine açık mavi şeyler sürdü. Ve sonra yine temizledi küçücük bir bezle. Bu sefer de jelle tozu birleştirdi. Yine böyle bir temizledi. Bunun sonu nereye gidecek? Aga para var, oha. Abi para var ya, sanki yeni para gibi. Çok iyi arkadaşlar. Wow. Para sanki yeni para gibi oldu. İyiydi. Aha şey bu. Su geçirmez koltuk muydu? Öyle bir şey. Oha bir peçete nasıl alıyor onları? Oha. Abi böyle bir peçete mi varmış? Varsa biz neden bilmiyoruz arkadaşlar. Burada bir tane turup var. Turupla yani turupu yani kesiyor arkadaşlar. Evet.
Turpu ince ince böyle kesiyor. Şu anda iki tane kesti. Böyle yanlarından fazlalıkları alıyor. Aynen. Şimdi kalemle şey yaptı, oradan şekil yaptı. Ondan sonra yine kesti abi. Sonra yine ya hep böyle kesiyor galiba. Şu anda bunun sonunu çok ben... Abi bir dakika, ben anladım. Gül yapıyor arkadaşlar. Turptan gül yaptı. Abi çok iyi. Efsane oldu. Burada bir tane karpuz şeklinde yeşil boya sürdü. Sonra üstüne kırmızı, sonra sarı sürdü. Şimdi ne yapacak? Abi onu suda şey yaptı. Wow, çıktı. Vay. Abi jel. Jel döküyor. Abi yapma. Çok iyi. Jel dökmek çok güzel arkadaşlar. Aga ne oldu öyle? Oha, jeller şey olmuş arkadaşlar. Kalıp olmuş. Acaba nasıl bir şey çıkacak? Çok merak ettim şu anda. Şu anda söküyor onu. Aa, bu ne? Abi bütün... Aa, yine koltuk temizleme. Çok güzel ya. Nedense arkadaşlar bu koltuk temizleme videosu yani gerçekten de bayağı yani hemen hemen bütün rahatlatıcı videolarda çıkıyor. Abi yine halı temizleme. Yine aynı insanlar galiba. Abi ya çok iyi. Of abi, o sular nasıl fışkırıyor öyle ya. Çok iyi. Bu seferki halı sarı. Bu halı mı onu da bilmiyorum arkadaşlar ya. Halı galiba. Ya halı ya da halı yani. <laughs> İkisinden biri. Burada abi bir şeyleri söküyor. Ne bu? Abi o ne ya? Slime mı o? Ne o? Böyle bangır bangır bir şey gibi. İçinden çıkartıyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Bak oradaki yuvarlak arkadaşlar. Oradaki nasıl bir şey? Abi kekin üstüne şey döküyor. Abi çok iyi yaptı. Oha çok iyi. Keke çok güzel şekil verdi. Abi, oha. Oha. Abi, çok güzel. Bu da güzeldi. Burada tekrardan bir kekin üstüne bir şeyler yapıyor. Sonra üstüne bir kat daha geçiyor. Abi o dökmesi çok iyi ya. Ama yine mi çiçek yapıyorlar? Bu sefer de kekten çiçek yaptılar. Bu da güzeldi. O siyah yerleri renkli renkli boyuyor şu anda galiba.
Aga çok iyi ya. Arkadaşlar o boyaların öyle damlatması yani gerçekten de kolay değil yani onları taşırabilir de. Ama gerçekten de güzel. Ben beğendim arkadaşlar. Mor yaptı, sonra lacivert yaptı, sonra açık mavi yaptı. En sonunda da yeşil yaptı. Çok iyiydi. Wow. Efsane. Abi bir dur, bir de sarı mı yapıyor? Bir de açık yeşil yapıyor. Abi çok iyi oldu. Orada ne yapıyor abi? O kek mi o? Kekin üstüne mi yapıyor? Kekin üstüne çiçek gibi bir şey yaptı. Sonra yine üstüne bir şey yaptı. Abi şekil çok iyi oldu arkadaşlar. Of çok iyi arkadaşlar. Of. Onu herkes yapamaz arkadaşlar. Wow. Acayip oldu. Gerçekten de yani helal olsun yani. Noktaları da koy abi, artık zaten onları koymaya gerek yok yani, çok iyi oldu. Yapmana gerek yok zaten. Bu ne abi, yine mi sabun ya? Her rahatlatıcı videonun sonunda bir tane sabun geliyor. Oha, bir de 3 renk. Kırmızı, mor, bir de yeşil. Wow yani. Bu ne abi? 3 renk bir de arkadaşlar. Biz zaten bir tane renkli bulsak Allah şükür edeceğiz yani de. Bunlar 3 renkli kendileri mi yaptılar acaba arkadaşlar? Olabilir. Vallahi ben arkadaşlar renkli sabun bile bulamıyorum yani. Öyle söyleyeyim. Çok iyi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarzda videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, YouTube kanalıma abone olmayı ve yandaki zil tuşundan da bildirimler açmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle çok güzel bir rahatlatıcı video yapmaya çalıştım arkadaşlar size. Şu en baştaki şu şeyler çok güzeldi arkadaşlar, hani böyle jelleri şey yapması. O gerçekten de çok güzeldi zaten arkadaşlar, ben de onu TikTok'ta bayağı bir görüyordum. Arkadaşlar bu videoyu sizlerden şöyle bir matematik yapacağım hemen hızlıca.
Artı 20 like gelirse daha çok bu tarzda rahatlatıcı videolar gelecek. Bu videoyu sizlerden artı 20 like gelirse daha çok bu tarzda rahatlatıcı videoların devamı gelecek. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki tepki videolarında ve eğlenceli videolarda görüşmek üzere. Bay bay.